Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanacağız. Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar karşımızda. Ali merhaba, New York'tasın zannediyorum. Ee, selamlar. Şöyle, dün seninle yayında Amerikan Başkanı Biden'ın e, ben Gazze'den gelen e, kayıp, can kaybı sayılarını güvenilir bulmuyorum açıklamasını aktarmıştın. Dün akşam da Gazze'deki Sağlık Bakanlığı bir liste yayınladı. Sayfalarca hayatını kaybedenlerin listesiydi o. Acaba merak ediyorum o liste nasıl yankılanmıştır Amerika Birleşik Devletleri'nde ve yönetimde?
Şimdi Sena, daha yankılanmadı çünkü sabahın çok erken saatleri Biden yönetiminden bir açıklama gelmedi ama şunu söyleyebiliriz. Başkan Biden ve ekibi ki dün Ulusal Güvenlik Konseyi'nden John Kirby de söyledi. Bu sayıların gerçeği yansıtmadığını, inanmadıklarını dile getirdi. Ve Biden bir konuşmasında da İsraillerden bilgi aldıklarını söyledi. Yani İsrail'den gelen bilgilere göre Biden yönetimi açıklama yapıyor. Yani bugün e, Gazze'den yapılan açıklamanın çok dikkate alınacağını, evet biz hata yaptık, yanlış söylemişiz diyeceği beklenmemeli. Yani Biden yönetimi e, yedi bin can kaybıyla ilgili bu rakamların doğru olmadığını söylemeye devam edecek Sena.
İsrail Ordu Sözcüsü de e, yine bu can kayıpları ile ilgili, yani madem bu kadar can kaybı var o zaman cenazeler nerede diye açıklama yapmış. Bizim tahminimiz yüz üç yüz arasında olabilir demiş. İsrail'e güveniyorsa Amerika Birleşik Devletleri oradan da bambaşka bir şey çıkıyor. Bir yandan da dün Suriye ve Irak'taki üslere düzenlenen saldırılardan İran'ı sorumlu tutuyordu Amerika Birleşik Devletleri. İran devrim muhafızları mevzilerini vurdu. Orta Doğu'ya yeni askerler de gönderiyor. Neler konuşuluyor? E, bu Suriye'deki mevzileri vurmasının arkasında ne gerekçe vardı? Acaba sen yine Amerika Birleşik Devletleri ve İran arasında bir e, tansiyonu yükseltecek hamleler bundan sonraki süreçte bekliyor musun?
E, açıkçası Amerika Birleşik Devletleri'nin nokta atışı hava operasyonları zaman zaman Irak ve Suriye'de olacak. E, açıkçası Amerika Birleşik Devletleri'nin söylemi şu: son bir haftada on dokuz tane saldırı gerçekleşti Irak ve Suriye'deki Amerikan askeri üslerine. O nedenle de biz cevap hakkımızı kullanarak e, sert şekilde tepkimizi gösteriyoruz dedi. Hatta dün iki tane F on altı uçağı Suriye'de e, İran milislerine ait, gruplara ait yerleri, bilhassa e, silah mühimmatlarının olduğu depoları vurduğu ile ilgili bilgi geldi. Yani Pentagon'dan yapılan açıklamalarda biz savunma, kendi savunmamız için bu tarzda hava saldırı operasyonlarını yapacağız. Çünkü İran destekli milislerin saldırıları aralıksız oluyor. Bu büyük bir tehlike yaratıyor açıklamasında bulunuyorlar. Biz bugün olmak üzere ilerleyen günlerde de bu tarzda karşılıklı saldırıları görme ihtimalinin yüksek olduğunu Sena söyleyebiliriz. Ve açık olarak da Dışişleri Bakanı Blinken da İran'a uyarıda bulundu. Çatışmayı genişletmeyin, bu konuda açıkçası terör örgütleriyle bir olmayın mesajını da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde vermişti. Diğer soruna gelirsek CENTCOM'la ilgili dün CENTCOM bölgesine dokuz yüz tane askerin yollanacağı açıklandı. Bu askerlerin çoğu hava sistemleri, hava savunma sistemleri operatörleri olduğu biliniyor. Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, İran olmak üzere, Katar olmak üzere buralara konuşlandırılacak on iki tane hava savunma sistemini söyleyebiliriz. Nedenini tekrar söylemekte fayda var. Orta Doğu'daki Amerikan askeri varlığına ve birimlerine saldırıların engellenmesi, tehditlerin bir şekilde kırılması olarak e, yorumlayabiliriz Sena.
Çok kısa bir sorum var Ali. John Kirby dün yine dedi ki bu savaş kanlı olacak, e, sivil kayıplar olacak dedi. Ama bir yandan da dünyadan ateşkes için çağrı geliyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri ateşkes Hamas'ın işine yarar diyerek bir süredir bunu öteliyordu. Acaba ateşkese ilişkin e, bir umut ışığı sen görüyor musun orada? Hem Amerika Birleşik Devletleri Gazze'den gelen can kaybı sayılarına da inanmıyormuş ya, belki bu fırsattan istifade B M girer bakar, bir insani bir duruş olur deniyor mu acaba? Hiç konuşuluyor mu böyle, merak ettim.
Sena, bu konuşulmuyor. Yani Biden yönetimi insani yardım konularında evet açıklamaları var ama genele baktığımızda ateşkes kesinlikle söz konusu değil. Hamas'ın temizlendikten sonra bu konu gündeme gelebilir açıklamaları zaten Biden yönetimi yapmıştı. Yani biz dün olduğu gibi veya geçen hafta olduğu gibi Biden yönetiminden aynı açıklamaları tekrar tekrar göreceğiz. Ama ateşkes söz konusu değil şu şartlarda Sena.
Çok teşekkür ediyorum. Ali Çınar, Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi.